Çekelim mi? Tut ayağımı. Ayağımı tut. Dur bekle. Bekle. Gel yanıma gel. Oraya oturma. Oraya oturma. Berkay bana bak.
Mümkünse biraz geriden çekerseniz misafirler engelliyorsunuz. Görmüyorlar.
Değerli konuklar, kıymetli şahitlerimiz, Evzi ve Sağır ailelerinin kıymetli evlatları Gamze Hanımefendi ile Gökhan Beyefendi'nin bu mutlu günlerinde nikah işlemlerini gerçekleştirmek üzere burada toplandık. Çiftimiz evlenme talebiyle belediyemize müracaatta bulundular. Evlenmek için getirmiş oldukları belgelerin incelemesinde çiftimizin evlenmelerinde yasal engel olmadığı belediyemize tespit edildi. Çiftimiz bir kez daha evlenme isteklerini siz değerli konuklarımız ve kıymetli şahitlerimizin huzurunda sözlü olarak beyan edecekler. Hakkı kızı Gamze Hanımefendi hiç kimsenin etkisi ve tesiri altına kalmadan Şükrüoğlu Gökhan Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettin mi?
Evet.
Gökhan Beyefendi hiç kimsenin etkisi ve tesiri altına kalmadan Hakkı kızı Gamze Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettin mi?
Evet.
Değerli konuklar, kıymetli şahitler, çiftimizin evlenme isteklerine dair beyanlarını duydunuz, şahitlik ettiniz mi? Ben de bu beyanlar üzerine Kepez Belediye Başkanım bana vermiş olduğu yetkiyle Gamze ile Gökhan kardeşlerimizi karı koca ilan ettim. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli çiftimiz, şu andan itibaren evlilik işlemlerinizi tamamlamış, aile birliğiniz kurulmuştur. Evlilik karşılıklı saygı ve sevgiye bağlıdır. İyi, güzel, mutlu günleriniz olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günleriniz olacaktır. Size düşen görev birbirinize destek olmanızdır. Dileklerimle sizleri tebrik ediyorum. Ailelerinizi kutluyorum ve aile cüzdanınızı takdim etmek üzere alkışlar arasında ayağa davet ediyorum. Buyurun.